Merhabalar, Crown Micro C M M K sıfır bir Bluetooth kulaklık mikrofon setinin kullanım detaylarına göz atacağız. Kutu üzerine baktığımızda bin miliamperlik batarya ile kırk beş saate varan kullanım süresi olduğunu görebiliyoruz. iki yıl boyunca da Crown Micro Motorcycle tarafından garanti altındadır. Ayrıca Bluetooth beş nokta sıfır teknolojisiyle gelirken Siri ve Google Asistan gibi sesli asistanları da kontrol edebiliyoruz. Kutunun alt kısmında da bazı özelliklerini görebilirsiniz. I P altmış beş sertifikası sayesinde suya dayanıklıdır bu cihaz. kırk beş saate kadar kullanım süresi olduğunu söylemiştik. Yüksek hızlarda kesintisiz bir şekilde müzik dinlemeye devam edebilir, telefon görüşmelerinizi yapmaya devam edebilirsiniz. Kutunun yan tarafında da kutu içeriğini görebilirsiniz. Cihaz kutu içerisine hasar almayacak şekilde bir sünger içerisinde yerleştirilmiş durumda. Türkçe ve İngilizce olmak üzere kullanım ve garanti belgeleri, Type-C şarj kablosu, kaskınıza cihazı takabilmek için gerekli yapışkanlar ve bağlantı aparatı. Burada bağlantı aparatında iki tip bağlantı var. Birincisi klipsli bağlantı, ikincisi de yapışkanlı bağlantı olmak üzere iki farklı şekilde cihazı kaskınıza takabilirsiniz. Yarım kasklar ve çene açılır kasklar için bir mikrofon ve tam kasklar için bir mikrofon olmak üzere iki farklı mikrofon. Type-C girişe sahip kulaklıklar kutu içerisinden çıkan aparatlar arasında yer alıyor. Cihazı iki farklı şekilde kaskımıza takabiliyoruz. Birinci yöntem kutu içerisinden çıkan bu çıtçıtları kullanarak takabiliyoruz. Bu çıkan bağlantı aparatının bu boşluklu tarafına bu çıt çıtı yapıştırmamız gerekiyor. Daha sonra da diğer yapışkanlı çıt çıtı da kaskımıza yapıştırıyoruz. Kaskımıza yapıştırdıktan sonra da bu şekilde bağlantı aparatıyla montajını tamamlıyoruz. Daha sonra da cihazı bağlantı aparatına oturtuyoruz. Yapışkanları yapıştırdıktan sonra bir süre beklememiz gerekiyor daha iyi tutması için. Daha sonrasında bağlantı tamamlanmış oluyor. İkinci bir yöntemde kutu içerisinden çıkan bu metal parçayı arkadaki boşluklu tarafa gelecek şekilde alt kısımda bulunan boşluğa ittirerek takıyoruz. Çıt sesini duyduğumuzda uygun bir şekilde oturmuş oluyor. Burayı da kaskımızın yan tarafındaki uygun yere ittirerek takabiliyoruz. Bağlantı aparatını uygun şekilde kaskımıza taktıktan sonra interkomumuzu gerekli boşluklara yerleştirerek aşağı doğru ittiriyoruz. Bu şekilde interkomumuz ile bağlantı aparatının montajını gerçekleştirmiş oluyoruz. Cihazı gerektiğinde bağlantı aparatından çıkartmak için üst kısımda bulunan mandalı kullanıyoruz. Mandalı geri doğru iterek cihazı yukarıya kaldırıyoruz ve cihaz bağlantı aparatından ayrılıyor. Cihazın genel tasarımına baktığımızda ön yüzünde çok fonksiyonlu bir tuş bulunuyor. Üst kısımda da iki farklı tuş bulunuyor. Bu tuşlarla da müzik ileri geri yapabiliyoruz ve ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Cihazı açmak için ön tarafta bulunan çok fonksiyonlu tuşa basılı tutuyorum. Cihaz açıldı. Yeşil ışık yanıp sönüyor. Bu bize bağlanabilir durumda olduğunu gösteriyor. Cihazın alt kısmında bulunan kulaklık ve şarj girişine kulaklıkların montajını yapıyorum. Type-C girişe sahip olduğu için yönü fark etmeksizin ister sol tarafa ister sağ tarafa bakacak şekilde takabilirsiniz.
Cihazı telefonuma bağlamak için Bluetooth'umu açıyorum. Daha sonra cihazın çok fonksiyonlu tuşuna basılı tutarak cihazı açıyorum. Cihaz açıldığında C M M K sıfır biri bağlanabilir aygıtlarda görüntülüyorum.
Bluetooth bağlandı.
Bluetooth bağlandığında da Bluetooth bağlandı şeklinde sesli bir şekilde beni uyarıyor. Telefonumdan bir müzik açtım. Müziği durdurmak ve devam ettirmek için cihazın ön yüzünde bulunan çok fonksiyonlu tuşu kullanıyorum. Bu tuşa tıkladığımda müzik duraklıyor. Tekrar tıkladığımda müzik devam ediyor. Bir önceki bir sonraki müziği açmak için üst tarafta bulunan tuşları kullanıyorum. Artı tuşuna, yani sağ tarafta bulunan tuşa tıkladığımda bir sonraki müziğe geçiş yapabiliyorum. Sol tarafta bulunan eksi tuşuna tıkladığımda da bir önceki müziğe geri dönebiliyorum. Ses seviyesini de üst tarafta bulunan tuşlarla ayarlıyorum. Artı tuşuna basılı tuttuğumda ses seviyesini artırabiliyorum. Eksi tuşuna basılı tuttuğumda da ses seviyesini azaltabiliyorum. Cihaz telefonunuza bağlı durumdayken bir çağrı geldiğinde yanıtlamak için çok fonksiyonlu tuşa bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. Çağrıyı cevaplamak istemiyorsanız da reddetmek için de bu tuşa uzun süre basılı tutmanız gerekiyor. Uzun süre basılı tuttuğunuzda da çağrıyı reddedebilirsiniz. Telefonunuzda son aranan numarayı tekrar aramak için cihazın çok fonksiyonlu tuşuna iki defa tıklamanız gerekiyor. İki defa tıkladığınızda son numarayı tekrar arayabilirsiniz. Bu cihaz ile telefonunuzda bulunan Google Asistan ve Siri gibi sesli asistanları da kontrol edebilirsiniz. Bunu aktif hale getirmek için üst tarafta sağ tarafta bulunan artı tuşuna iki defa tıklamanız gerekiyor. İki defa tıkladığınızda telefonunuzdaki sesli asistan aktif hale geliyor. Bu cihazda hem Türkçe hem de İngilizce dil desteği bulunmakta. Dili değiştirmek için ses açma ve ses kısma tuşlarını aynı anda basmamız gerekiyor. Aynı anda bastığımızda
English
İngilizce diyerek İngilizceye geçiş yaptı. Tekrar tıkladığımda Türkçe diyerek Türkçe'ye geri döndü.
Türkçe.
Bu cihazda bir L E D aydınlatma bulunuyor. Daha iyi görebilmeniz için ışıkları kapatacağım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir L E D aydınlatma bulunuyor. Bu L E D aydınlatmanın ışığını kapatabilirsiniz ve renklerini değiştirebilirsiniz. Işığı kapatmak için üst tarafta bulunan ses kısma tuşuna iki defa basıyorum. Işığı kapattım. Tekrar aktif hale getirmek için iki defa tıklıyorum. Bu şekilde aktif hale getirdim. Rengini değiştirmek için de ön tarafta bulunan çok fonksiyonlu tuşa üç defa tıklamam gerekiyor. üç defa tıklıyorum. Bu şekilde de ön tarafta bulunan L E D'in renklerinin modlarını değiştirebilirsiniz. Crown Micro C M M K sıfır bir cihazının kullanımı bu şekildeydi. Diğer detaylar için kutu içerisinden çıkan kullanım kitapçığını inceleyebilirsiniz. Crown Micro Motorcycle olarak sizlerle birlikte yollardayız.